Tamam. Daha sonrasında break diyorum. Bunu da tamamladım. Bakalım. Mod vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Mod vardı. Moda gidelim. Case mod yani yüzde işareti ise pending operation'ımız. Diyorum ki operand 1 1 yüzde eşittir operand 2. Kalanı döndür ve break. Tamam. Sanırım bunlar hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane işlem hazır olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi <clears throat> bunların sinüs ve kosinüslerini yazacağım. Case sin ise diyeceğim. Break. Onların hesaplamasını yapacağım. Ve bunları copy paste yapacağım. Çünkü aynısının kosinüsü, tanjantı ve kotanjantı için de değerler atayacağım. Kosinüs, şöyle tanjant ve kotanjant. Bunları tabii daha da zenginleştirebiliriz. İşlemler aynı olacak. Sadece case'i arttıracağız. O yüzden ben sadece şimdilik bu kadarını göstereceğim. Şimdi burada şöyle bir problem var. Operand 1 diyeceğim. Bu şekilde yaptığım zaman yanlış sonuç verecektir. Bunun sebebi de şu. Şimdi operand 2'yi biz normal sayı olarak alıyoruz ama Math sınıfının sinüs fonksiyonu burayı radyan cinsinden istiyor. Şimdi radyan cinsinden girmek için de bu operand 2'yi, şimdi öncelikle operand 1'i null yapmam lazım. Operand 1 eşittir null olmalı. Sebebi de şu. Şimdi ben genelde operand 1'in üzerine işlem yaptırdığım için operand 1 genelde hafızada tutuluyor. Ve operand 1'in üstüne işlemler yapılıyor. Örneğin 2 artı 4 eşittir 6 ise artı 6 yaptığında 6 artı 6 yapıp cevabı 12 şeklinde döndürüyor. Böyle bir şey olmasını istemiyorum. Sadece sinüs fonksiyonu döndürülsün istiyorum. O yüzden operand 1'i null şeklinde atadım. Daha sonrasında operand 2'yi benim radyan şeklinde çevirmem lazım. Tabii bunu şimdi sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantı da aynı şeyi yapacağım için ben çıkıyorum switch'in üstüne. Burada tanımlıyorum. Diyorum ki double Value değil tabii ki. Radyan olduğunu belli etmek için double rad noktalı virgül diyorum. Aşağı geldim. Evet, şuradayım. Rad yani radyan eşittir Math. Math sınıfının böyle bir fonksiyonu var. Radians şeklinde. Bunu da tamamladım. Operand 2 diyorum. Tabii bunu direkt yukarıda tanımlayabilirim aslında. Çünkü burada iki tane var. Bu yanlış, bunu sildim. Tanımlayabilirim çünkü burada yapacağım işlemlerin hepsi böyle olacak. O yüzden ben bunu Ctrl X yaparak kesiyorum. Ve kullanılacaksa radyanı, hatta şunu direkt şöyle de alabilirim. Hiç fark etmez. İster böyle tanımlayın. Yapıştıramadım. Şurayı sileyim. Şunun tipinin double olduğunu belirteyim. Ve bunun operand 2'nin radyana çevirmiş hali olduğunu belirteyim. Hepsinde aynı şey olacak. Bunları tek tek yazmak istemediğim için böyle yazdım. Null atadım ve diyorum ki buraya artık operand 2 değil de ben radyanı atıyorum. Daha sonrasında bunları da yapıştırıyorum. Tabii şimdi hepsi aynı olduğu için altını çizdi. Şunu cos yapıyorum. Şunu tan yapıyorum. Şimdi kotanjantın bir şeyi olmadığı için mesela yazayım şöyle kod diye. Ko diye ya da nokta c desem. Bakın burada kotanjant yok. Kotanjantın formülü neydi? Matematikten hatırlayacağımız gibi 1 bölü tanjanttı. O yüzden ben de tanjant kısmını 1 bölü şeklinde yazıyorum. Sonucunda olmasını bekliyorum. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Herhangi bir işlem eksikliğim var mı ona bakacağım. C fonksiyonunu yazmadık. Sanırım onun harici hepsini yazdık. Hemen koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Şimdi clear fonksiyonunu benim burada şurayı kontrol ettikten hemen sonra yazmam lazım ki operasyonum atanmadan önce bir temizlenme olsun. Çünkü atandıktan sonra olduğunda benim C tuşum Ben burada tabii şeyleri atamadım sanırım. Evet. Listener'ı tanımladım. Operation Listener'ı ama atamadım. Şu Operation Listener'ı da atayım şurada. Evet, sinüsler, kosinüsler, tanjantlar, kotanjantlar, faktöriyeller, modlar, plus'lar, multidiv bakalım. Sanırım tamam. Şimdi tanjant, kotanjant harici zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane işlem var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. Tamam. Bunların da listener'larını tanımladım. Artık bunlara da tıklandığı zaman şuradaki işlem olacak. Fakat bunun C'sini de tanımlamam gerekiyor. Çünkü C'de de bir set on click listener olayı mevcut. Yani operation'a buraya gönderecek. Ben burada diyeceğim ki önce, şimdi operasyonu atamadan önce bu C işlemini yaptırmam lazım. Çünkü operasyonu atadıktan sonra benim bastığım C buraya gelecek. Ben onun gelmesini istemiyorum şimdi operation'ı atadığımız için. Diyeceğim ki if, eğer <laughs> burayı böyle tanımladı ama tabii ki böyle değil. Sinüs değil. Eğer C ise, tabii burada C'yi nasıl tanımladığımız önemli. Büyük C olarak tanımlamışım. Eğer büyük C ise, şunu bir siliyorum. Şunu da şöyle bir getiriyorum. Eğer büyük C ise, şimdi sileceksem yapılacak işlem şu. Benim her yeri temizlemem gerekiyor. Hangileri? Result, operand display ve buradaki new number'ımın temizlenmiş olması gerekiyor. Şimdi onları temizleyeceğim. Result nokta set text boşluk diyeceğim. Tadımız kaçmasın, orası bir sıfır olsun. Daha sonra operand display'im sıfır olsun. Yani boşluk olsun. Ne kaldı? New number'ım. New number'ım da set text'im sıfır olsun. Yani boşluk olsun. Temizlensin her şey. Şimdi bu haliyle bir sıkıntı olmaması gerekiyor ama şurada to do demiştik. Aldığımız değeri operation'a göndermemiz gerekiyor. Yani fonksiyonumuza göndermemiz gerekiyor. Operation diyorum. Gelecek olan şey neydi? Şurada yazdığımız, yani karşılaştırma yaptığımız dvalue'ydu. Ve daha sonra operation'ı gönderiyorum. Bu haliyle bir sıkıntı olmaması gerekiyor. Hadi gidip bakalım.
Çalışmasını bekliyoruz. Evet. Emülatörümüz açıldı. Biraz büyüttüm şöyle. Şimdi sayıları kontrol edeceğim. Toplama işlemini yapmıştım. Bakalım toplama işlemi oluyor mu? 7 eksi. Bakın eksi hemen buraya geldi. 5. Bakın eşittirim. Şu an iş yapmıyor. Neden? Çünkü eşittirin <laughs> şeyini tanımlamamışım. Şunu durduruyorum. Nokta set on click listener'ını yapmamışım. O yüzden eşittire bastığı zaman ne yapacağını bilemedim. Devam edelim. Tekrardan çalıştırdım Gradle'ımı, emülatörümü. Bekliyorum. Evet, geldi. Şimdi 4 eksi 2 eşittir 2 çalıştı. 4 mod 3 kalan 1. 4 eksi 6 eksi 2. 5 bölü bölü 5 1. Bölme işlemini de yapıyor. Sıkıntısı yok. Temizle diyelim. Bakın buraya C geldi. Bu bir problem. Çıkıyorum yukarı. Burada gözükmemeli. Tabi burada else işlemini yapmamışız. Şuraya da bir tane kapatırsam süslü parantezimi. Şu an sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. If'i yazıp else'i yazmamışız. Ne yapacağını bilememiş o yüzden. Evet, geldi. 7 çarpı çarpı 9. Emülatörüm kasmaya başladı. Eşittir 63. Clearladım. Bakın her yer tertemiz. Bu da çalışıyor. Şimdi faktöriyele bakalım. Tabii önce 5, neyse şöyle diyelim. 5 faktöriyel diyelim. Tekrar yapalım. 5 faktöriyel eşittir 5 diyorum. Şöyle bir silelim. Bakalım bir sıkıntı mı var? Faktöriyel, faktöriyel. Operand 1 dedim.
Faktöriyel 5 şeklinde yapmam gerekiyor. Şöyle faktöriyel 5. Çok geç algılıyor. O zaman faktöriyel 5 şeklinde yapıyorsam tabii ki bunun operand 2 olması gerekiyor. Burada da haliyle bir öncekiyle çakışmasın diye operand 1'in null olması gerekiyor. Şimdi tekrar çalıştıralım. Okey. 4 çarpı 6 24. Sonra faktöriyel 5 120. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.